Ve kritik bir çağrı yapmak için sizleri mutfağıma davet ettim.
Sevgili kardeşlerim, bu videomuzda Kılıçdaroğlu'nun müthiş algı çalışmasına ve konuşmasına sonunda bir çuval inciri nasıl berbat ettiğine dikkatleri çekeceğim. Kemal Bey geçen akşam yine mutfağından seslendi vatandaşlara. Ocağın üzerinde bir tencere, bir de tava, bomboş bir tezgah. Kurutulmak için gelişigüzel asılmış mutfak bezleri. Tezgahın üzerinde duran sıvı bulaşık deterjanı, kova maşraba. Bir de elektrikli semaver. Önde de kolları kıvrılmış beyaz gömleği ve sinek kaydı tıraşıyla Kemal Bey. Mizansen kurulmuştu. Sanki birkaç video önce geceliği yüz bin lira olan otelden millete seslenmemiş gibi. Halktan adam imajı çizmeye çalışıyordu Kemal Bey'in akıl hocalığını yap. Gecenin bir vakti Kemal Bey bunları alelacele anlatırken iktidar Ö T V konusunda dokuz ay önce bir kanun geçirmiş, Ö T V düzenleme yetkisini Cumhurbaşkanına devretmişti. Kemal Bey ben söyledim yaptılar diyebilmek için kurgulamıştı bu şovu. Çünkü biliyordu ki aylar önce geçen kanun konuştuğu akşamın sabahında resmi gazetede yayınlanacaktı. Olsun, Kemal Bey'e inanacak keriz çoktu, yerlerdi. Kemal Bey için mesele iş yapmak değil, algıyı yönetmekti çünkü.
İstiyorum. Muhalefet bence hükümetin hamleleriyle ilgili içeriden bilgi alıyor. Bürokrasiden bilgi alıyor. Bunu da başaran Kemal Bey'in geçmişteki bürokrasiye yönelik çağrıları oldu. Kemal Bey çok net konuştu. Dedi ki eğer seçimde iktidar değişirse, muhalefetin amacı bu, iktidarı değiştirmek, kendisi iktidar olmak. Bunu başarabilirlerse eğer, olur olmaz kararnamelerin, sözleşmelerin altına imza atan bürokratlarla ilgili işlem yapacaklarını söylediler. Ve bunu defalarca söyledi. Kemal Bey videosunu çekti, tweetini attı, kayda geçti bunu ve hatta o kamu kurumlarının kapısına gitti, dayandı. Dolayısıyla bürokrasiden e, C H P'ye ve altılı masaya bilgi geliyor. E, ve e, seçim ekonomisine geçti iktidar bir süredir. Farkındasınız, kesenin ağzı açıldı ve bir takım kesimlere iyileştirici bir takım tedbirler alınmaya çalışılıyor. E, bu kapsamda bir takım e, adımlar atıyor iktidar. Bu adımları önceden öğreniyor artık muhalefet. Örneğin K Y K borçlarının faizlerinin silinmesiyle ilgili adımını iktidarın muhalefet önceden öğrendi ve bir hafta sonu bir etiket çalışması yapıp K Y K meselesini gündeme getirdi ve tweet attı Kemal Kılıçdaroğlu. Hemen o pazartesi günü hem üniversite sınav sonuçları açıklandı hem kabine toplandı ve K Y K faizlerinin silineceğiyle ilgili açıklama yapıldı. Benzer şekilde E, otomotivde büyük sıkıntı olduğunu biliyorduk. Bu sıkıntının önüne almak için bir vergi düzenlemesi yapma hamlesi vardı iktidarın. Bunu da önceden öğrendi muhalefet ve dün akşam apar topar saat yirmi ikide o mutfak videosu çekildi ve e, ekrana geldi.
En iyi jilet budur. Dünyanın bütün meşhurları bununla tıraş oluyor. İngiltere Kralı, rahmetli Başkan Kennedy, taçsız Kral Pele.
Eskiden de böyle insanların algılarıyla oynayarak dolandırıcılık yapan pazarlama dehaları vardı. Yaşı müsait olanlar hatırlar. Şimdilerde pek yoklar. Özellikle ada vapurlarında karşınıza çıkarlardı. Yolcu gibi binerler, vapur hareket ettikten sonra ayağa kalkıp kibar bir edayla işe koyulurlardı.
Efendim, hanımefendiler, beyefendiler, en güzel günlerin canı gönülden sizlerin olmasını dilerken efendim. Bakın şu elimde görmüş olduğunuz kalem Stella dolma kalem. Gümrükten çıkış bir milyon yedi bin adet, alış otuz dokuz yirmi beş, satış otuz beş liradır. Ama nasıl oluyor lütfen dikkat buyurun efendim. Şu gördüğünüz kalemin ana gövdeyi sağdan sola doğru çevirin.
Öyle böyle değil, her biri tam bir pazarlama dehası. Etrafında toplanıp kendisine kulak kabartanları adeta hipnoz ederlerdi. Parmak kadar plastik ve de dandik bir mutfak eşyasıydı sattıkları. Hepsi bu. Ama öyle bir anlatırlardı ki sanırsınız ne? Abilerim, ablalarım, sadece birkaç dakikanızı rica ediyorum diye söze başlayıp, elimde görmüş olduğunuz bu limon sıkacağı diye asıl konuya girerlerdi. Parmak kadar basit bir alete yükledikleri mana karşısında öylece ağzınız açık dinlerdiniz. Ev kadınlarının limon sıkmak gibi bir büyük ızdırabına son verecek bir icatla anlattıkları, sanki o sıkacağı kullanarak bir küçük limondan bir su bardağı kadar limon suyu çıkarırlardı. Millet de aletin marifeti sanardı. İstisnasını dışarıda tutalım, lakin bu şovda kullanılan limonlar hileliydi. Yani önceden içlerine şırıngayla su basılmıştı. İşte Kılıçdaroğlu'nun bütün algı çalışmaları bu limon sıkacağı satan adamlara benziyor. Kemal Bey kendisini o kadar kaptırmış ki, görünen o ki ancak millet iki bin yirmi üçte suyunu sıkınca kendisine gelir.
Getir bakayım. Yürü ulan karakola eşşoğlu eşek seni. Ne hale getirdin beni? Adam öldürüyor.
Can bedenden çıkmayınca bu vatan size kalamaz. Can bedenden çıkmayınca bu vatan size Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.